Merhaba arkadaşlar. Bugün ıslak kek gibi bir şey yapacağız. Kek. Normal kek. Şimdi krem şantimiz burada. Hepsini mi? Hepsini döküyorum. Şimdi süt. Dökelim. Şimdi mikser. Videomuzu durdurduk, karıştırdık. Şimdi hazır. Bunu buzdolabına koyacağız. Şimdi buzdolabına kremamızı koyduk. Şimdi kekimize geçeceğiz. Yumurta kırıyoruz 3 tane. Birazcık ay kabuğu düştü. Bunu buraya koyuyoruz şimdi. Annem sonra videoyu durdurup onlara atacak. Bu güzel oldu. Şimdi sonuncusu. Ay akıyor. Aktı. Arkadaşlar ben şimdi ellerimi yıkamaya gidiyorum. Şimdi elimi yıkadım. Şeker döküyorum. Şimdi neyle çırpacağız? Mikser. Çırpacağız. Yine gürültü başlıyor. Şimdi sütü döküyoruz. İsterseniz siz bunu yaparsanız yağı da ilk önce dökebilirsiniz. Şimdi bunu buraya koyuyoruz. Yağı döküyoruz şimdi. Şimdi vanilyayı döküyoruz. Bu kadarını açabildim. Diğer kenardan da açarsam olabilir. Şimdi bunu karıştıracağız. Şimdi bunu döküyoruz. Gel, kabartma tozu. Siz de okuyabilirsiniz videoyu durdurup. Şimdi.
Bunu elim aletiyle de yapabilirsiniz. Bunu döküp bunu da dökebilirsiniz içine. Böyle de yapabilirsiniz. Şimdilik ben böyle yapıyorum. Bunu döktüm. Annem bir tane daha verdi. Şimdi kakaoyu dökeceğim onun içine. Tamam. Yapayım. Tamam. Bir kaşık daha döktük. Şimdi ikinci kaşığı döküyoruz. 3 tane oldu. Şimdi mikserle karıştırıyoruz. Ses zamanı yine geldi. Etrafı sıçrıyorlar. Neyse. Şimdi bunu kenara alıyoruz. Tenceremizi getirdik. Yanlış söyledim, kapımızı getirdik. Bizim böyle bir şeyimiz var. Siz de peçeteyle de yapabilirsiniz yoksa. Böyle. Şöyle. Tamamdır. Ay bu çok ağır ya. Kaşıkla da yapmaya gerek yok aslında. Gibi. Bu sefer çok akışkan gibi yaptık biz. Ama kaldı az kenarında. Çok ağır. Zor tutuyorum şu anda. Ay parmaklarım ağrıdı. Şimdi doğruca fırına. Bugün bu keki tamamen ben yaptım. Fırına ben koyamam. Tabii ki. Annem koysun. Ben şimdi kamerayı alıyorum. Evet, fırına koyduk. Anne kapat şuraya. Şimdi size süslemelerimi göstereceğim. Anneme veriyorum kamerayı. Şimdi tekrardan yerimize geçtik. Şimdi gösteriyorum sizlere. Bu da çok az şöyle parlayan şeylerimiz var. Çok parıldayan. Bakın bir de şöyle bir şey var. Bu kesin onun içinde kaybolur yani.
Biz krem şantinin üzerine dökeceğimiz için bunlar görünür. Şimdi en büyük süsümüze geçiyoruz. İçinde çok güzel şekerlemeler var.
Hı.
Annem bazı kalplilerle içine dökmüş. İçinde bir tane simli var. Görüşürüz. Merhaba arkadaşlar. Bugün kekimizi yaptık. Fırına kapattık. Pişti. Yemeğimizi de yedik. Şimdi onu yapacağız. Krem şantiyi doldurduk. Birazcık zorlanacağım. Ay birazcık zorlanacağım. Ay zorlanıyorum çok ya. Çok akış. Bir sonrakine de şöyle. Kalp oldu. İçine doldurayım mı? Doldurmayayım. Kararımı değiştirdim. Kararımı verdim. Nokta nokta yapacağım. Nokta nokta. Nokta nokta. Buraya bir nokta daha. Sonuncusu da bitti. Ben ilk önce bundan başlamak istiyorum. Bunu hangisini yapsam acaba? Bunu ben şuradaki kalbe mi yapsam acaba? Bence renkli olana kalp yakışır. Azıcık kenarlarını da atıyorum. Tamam. Şimdi kenara da atalım. Şimdi nokta noktaya geldi. Onu da şu parıldayan yapacağım. Ben şimdi bunu yaptım. Görüyor musunuz? Bunu yapacağım için şimdi bunu gösterdim. Ellerimi dökelim bunların. Şimdi kalpliye buraya koymak istiyorum. Bu kalpliyi buraya koymak istiyorum. Bu kalpli bunu da buraya koymak istiyorum. Şu kırılmış kalbi de şuraya koyayım. Bunu da buraya koyayım. Galiba yetmeyecek süslerimiz. Evet. Şimdi tek kalan süsümüze geçiyoruz. Dökülmesin diye şöyle kapağını kapatıyorum. Çünkü bu çok dökülüyor. İçine Şimdi bu süslerimizi koyuyoruz. Diğerlerini de koyabiliriz bundan. Çok güzel görünüyor çünkü. Diğerlerine de koyacağım. Çünkü bu süs yetmiyor. Yetmez yani. Buraya çok fazla geliyor. Bu. Şimdi şu kalbimize de dökelim. Bu kalbi çok az döktüm çünkü çok fazla buraya da dökülmez. O yüzden buraya dökeceğim ve biraz şurada kalanları da buraya dökeceğim. Her yeri de dağıttım, saçtım ya. Neyse. Bay bay.